Adet döngüsündeki bozukluklar genelde süre veya kanama miktarı ile ilgili olabiliyor. Her kadında farklı yaşanan sorunlar sık adet görme, seyrek adet görme, fazla adet kanaması, az adet kanaması, ara kanama ve durmayan adet kanaması şeklinde görülebiliyor. Adet problemlerinde ilaçla veya cerrahi yollarla tedavi uygulanabiliyor. Memorial Bahçelievler Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden O P Doktor Hüseyin Mutlu, adet bozuklukları ile ilgili bilgi verdi. yirmi beş günden sık veya otuz beş günden uzun aralıklı adet kanamasına dikkat. Her kadında farklı döngü olabilir, adet düzensizliği ilaçla ya da cerrahiyle düzenlenebilir. Yirmi beş günden sık veya otuz beş günden uzun aralıklı adet kanamasına dikkat. Düzensiz adetten söz etmek için öncelikle düzenli adetin hangi sınırlar içinde olduğunu bilmek gerekmektedir. Her ay adet gören kadında düzenli adet olduğu söylenebilmektedir. yirmi sekiz gün aralarla kanamanın olması ideal süre olarak bilinmektedir. Fakat bu aralık yirmi beş ile otuz beş gün arasında değişebilmektedir. yirmi beş günden daha sık adet olan kadınlarda sık adet görme, otuz beş günden uzun aralıklarla adet olanlarda ise seyrek adet görme söz konusudur. Fazla adet kanaması normalden farklı ve bazen pıhtılar ile beraber olabilirken, az adet ise genelde normalde var olan adet miktarının azalması şeklinde ilerlemektedir. Ara kanama iki adet arasında kanamanın olması halidir. Her kadında farklı döngü olabilir, her kadının yapısına, metabolizmasına ve döngüsüne göre değişen adet süreçleri olabilmektedir. Bu süreçler şöyle sıralanabilir: sık adet kanaması, menopoz öncesi yıllarda ve ergenlik çağında sıklıkla rastlanır. Yumurtlamanın seyrek olması ile beraberdir. Seyrek adet görme normal bir bulgu da olabilir. Sebebinin ortaya çıkarılması amacıyla hormonal testlerin yapılması gerekmektedir. Hormonal dengesizliklerden tiroid bezinin az çalışması ve prolaktin hormonu yüksekliği en sık saptanan problemdir. Hormonal sorun bulunmuyorsa, bebek isteği yoksa ve tüylenme gibi sorunlar görülmüyorsa, basit adet düzenleyici ilaçlar ile tedavi edilebilir. Şiddetli adet kanaması, genelde bitkin bırakan ve uzun sürerse kansızlığa sebep olabilir. Altında yatan sebepler rahim iç zarındaki sorunlar ve rahim içinde veya yakınında yerleşen miyomlardır. Tanı için muayene ve ultrasonografinin yanında hem tanı hem de tedavi amacıyla küretaj yapmak gerekebilir. Aynı şekilde tanı ve tedavi amacıyla histeroskopi gerekebilir. Tedavi sebebe göre ilaç tedavisi veya operasyondur. Şağı.
Buna ilaveten kansızlık saptanmışsa onun da tedavisi yapılmaktadır. Ara kanamalar her zaman bir problemle beraber olmayabilir. Korunma hapları alan kadınlarda özellikle ilk bir iki ay ara kanama olabilir. Korunma amacıyla spiral kullanan kadınlarda da saptanabilir. Minchen Monday, üç aydan sıklıkta olması araştırmayı gerektirir. Altta yatan sebepler arasında hormonal sorunlar, rahim içi polipleri ve miyomlar sayılabilir. Sürekli ve durmayan kanamalar, şiddetli kanamalar için gösterilen sebepler, başta miyomlar ve polipler buna sebep olurlar. Kötü huylu hastalıklar açısından da tetkik gerektirmektedir. Fakat kısa sürede araştırma yapılmalı ve tedavi yapılmalıdır. Miyom veya polip saptanmışsa onların çıkarılması ve rahim iç zarından parça alınarak patolojik tetkik gerektirir. Menopoza yakın kadınlarda ve menopoz sonrası görülen sürekli kanamalarda rahim kanserinin dışlanması gereklidir. Bu nedenle ciddiye alınmalı ve zaman kaybetmeden tetkik edilmeli ve tedavisi planlanmalıdır. Adet düzensizliği ilaçla ya da cerrahiyle düzenlenebilir. Adet düzensizliğinin tedavisi, düzensizliğin nedeninin tespitiyle doğru orantılı olmaktadır. Öncelikle altta yatan sebepler araştırılmalı ve probleme neden olan durumun düzeltilmesi gerekir. Sık adet kanaması olan bir kadının döngüsü ilaçla kontrol altına alınabilmektedir. Seyrek adet kanaması görüldüğünde yapılan araştırmalar ve testler sonucunda ilaç tedavisine başlanmakta ve hormonlar hem de adet kanaması döngüsü düzene sokulmaktadır. Şiddetli adet kanaması yaşayanlarda sorun miyom kaynaklı ise histeroskopi veya cerrahi işlemler yapılması gerekebilmektedir. Hormonal tedavi ve hormonlu spiral uygulanması seçenekleri de bulunmaktadır. Sürekli ve durmayan kanamalarda menopoza yakın kadınlarda rahim kanseri dışlanmalıdır. Tedaviye cevap vermeyen kanamalarda rahmin alınması iyi bir seçenek olabilmektedir.